Şu an içerisinde bulunduğumuz serbest zamanları kaybetmemek için öncelikle aşılama, maske, mesafe ve hijyen kurallarına azami dikkat etmemiz gerekmektedir. Aşı insanlığın elindeki en önemli silahtır. Ülkemizde yeteri kadar aşı bulunmakta. Sağlık merkezlerinde aşı için aynı gün içinde randevu alınıp hızlı bir şekilde aşı uygulaması yapılmaktadır. Korona aşıları aralıklı 2 doz ve 6 ay sonrasında hatırlatma dozu olmak üzere 3 dozdan oluşmaktadır. Aşı olmanız sizlerin hastalığa yakalanmaması için tek yoldur. Aşılı kişilerin yoğun bakım yatış oranlarının az olması aşı olmanın gerekliliğini ispatlamaktadır. Artan hasta sayısı ve yoğun bakım yatan hasta sayısının artması hayatımızda kapanmalar gibi kısıtlamalara, olumsuz zorunluluklara yol açmıştır. Azalması en önemli önceliğimiz olmaktadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.